Selam arkadaşlar, best arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar arabamızı çalıştıracağız. Arkadaşlar bugün bir oyun daha yapacağız arkadaşlar. Anahtarımız burada, dur bir açayım. Dur bakayım arkadaşlar. Durun. Bir k. Dur arkadaşlar, açıyorum. Şöyle açtık arkadaşlar. Ses geldi, duydunuz herhalde. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. 3, 2, 1, videoya geç. Şöyle lüks arabamı bineyim. Arabayı çalıştır. Şimdi gidiyoruz. Şimdi şu okulun bahçesine gideyim bir. Girilmiyor arabayla da ya. Neyse olmaz. Ben karımın yanına bir gideyim. Karım hamileydi. Şöyle. Bu araba çok güzel olduğu için yine arabayla geziyorum. Ben belediye başkanı olduğum için ben fakirim çünkü. Ben belediye başkanıyım. Arabayı nereye park etsem, nereye park edeyim? Bence şuraya uygun ya. Yok, orada çiçekler var. Bence şuraya uygun, evet. Yok yok yok, çalar burada arabam. Tam şuraya fark edeyim. Arabayı da kilitledik miydi? Tamam. Şimdi anahtarı kaybetmemem lazım. Anahtarı şuraya koyayım da. Şöyle bir şeyler vardır herhalde ya. Olmazsa bile koyarım herhalde, bilmiyorum. Ama bu şeyi yapmak için çok uğraştım. Çok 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 çok. Dünya ellerimi verdim be. Dünya ellerimi verdim. Şuraya da bazı yapmadım ya. Benim odam neredeydi? Heh, şuradaydı. Benim odam şuradaydı. Benim odam şuradaydı işte. Şöyle. Heh, benim odam burası. Şimdi bozuya bir tadilat gördürme zaman. 3, 2, 1, tadilat. Tadilat gördük. Koltuğuma oturayım bakayım. Bilgisayarımdan birazcık işler yapacağım. Şöyle hadi hadi hadi, hadi. Şöyle. Hadi yaparım. Öyle birazcık oğlum. Tamam tamam. Şöyle evde de evde böyle de. Tamam ya, çok şey yaptık. Bugün de işe gelen birisi yok zaten.
Koltukta birazcık oturayım. Bakalım neler dönüyor, neler ediyor. Aşağıya bak bakalım sen. Neyse ben şurada birazcık dinleneyim size. Oh be, dünya varmış vallahi. Şöyle gideyim artık modifiye arabamla. Şöyle. Arabam geliyorum. Bekle beni. Bu haberi yapmak için uğraştım. Eşref tek mi? Şöyle. Cunk. Of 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 of. Ne uğraştım bugün. Şu güvenli evi bir gideyim de bir sorayım, soruşturayım. Bakalım bu evi güvenli evi neymiş. Hoppa. Ne yazıyor? Süpersin ben Çağan Efe Ak kanala abone olmayı unutma. Oyunu dolduranlar hariç herkes abone olabilir arkadaşlar. Neyse. Oo. Neyse olmaz, canavar gelecek şimdi. Hemen çıkmalıyım. Rangaram. Şöyle şuradan atla atla. Hoppala. Abi burası çok iyi. Şöyle bir mutfakta şöyle bir şeyler yapayım. Neyse yemek falan yokmuş. Ben geri çıkamıyorum. Aa. Anahtarımı buraya koyayım da böyle azıcık da yatayım. Pat. Tamam dedim birazcık. Anahtarımızı da aldık mıydı bu işte. Ben gidiyorum artık ya. Artık evime gideyim. Bismillah. Açtık. Ananı niye çıkamadım? Ah çıktım be. Gidiyorum artık. Güvenli ev zamanı. Geçiyor. Ah. Yandım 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 yandım. Arabaya bin, arabaya bin. Hadi hadi. Niye çalışmıyor? Niye çalış çalış. Gitti. Ben ya. Yarım kalbim kalmıştı zaten. Bombardino, krokodino.
Hop. Bakayım açık açık. Hadi lan çık çık. Hadi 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 hadi. Anla. Özel ihtimal yok çıkmak zaten. Aç aç. Şunları da. Gel bakayım sen bana, sen de sen de. Sen de gel. Hop. Hop. Bismillah. Of of be çıktım. Gitmeliyim artık. İnşallah lava düşmem. Eyvah lava düştük. Arabaya binmem lazım, arabaya binmem lazım, arabaya binmem lazım, arabaya binmem lazım. Böyle arabanın kapılarını aç ve arabayı çalıştır. Dur arabayı çalıştırayım bir. Gın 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 gın. Tam çalıştı. Bu Tesla bu arada. Size bu arabanın tanıdıkları göstereceğim neyse. Şeyler ben eve gidiyorum artık ya. Şöyle. Gideyim artık ben. Oh Ferhat yanıyor ama. Şöyle. Tamam. O Ferrari. Şöyle. Baron durmuyor. Üstten Ferrari'yi de başka yere çekmem lazım. Ferrari'nin değil de şey benim kapımın önünü çekmişler de şey ben. Ferrari sen benim değilsin ve siktir şurada. Neyse arkadaşlar. Vallahi de billahi de çok özür dilerim. Vallahi de billahi de çok özür dilerim. O küfürü ben şey bilerek etmiyorum arkadaşlar. Ağzından çıkıverdi. What? Lan zombi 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 zombi. Arabamı inşallah bir şey. Eşref Tek. Yazılarımı kuşanacağım, yazılarımı kuşanacağım, yazılarımı kuşanacağım, yazılarımı kuşanacağım. Şimdi 3, 2, 1 kuşan. Ve silah modunda kuşandık. Gelin lan eşref lan. Yanmışlar, kırılmışlar neyse. Şuraya itibariyle yiyeyim ya, karnım doysun. Ne oldu bana? Ah. Şöyle.
Ben YouTuber'ım. Sıralarımda artık bir yere koyayım. Şöyle benim zırhlarımın yeri böyle. YouTuber. Arabayla birazcık turlayacağım. Açıl bakayım. Çıkın. Bir dakika bekleteceğim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geliyor. Kanalıma like atmayı ve bay bay.